Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Ben Yusuf Kenan Acar. İçinizden biri. Bu şehirde doğdum, bu şehirde büyüdüm. Üniversite eğitimi hariç tamamıyla iş hayatımı bu şehirde bitirdim. Ve Reality TV'de ilimizin, bölgemizin, ülkemizin aktüel konularını her hafta aynı saatte ben ve konuklarım birlikte yorumlamaya çalışacağız. Bu bir canlı yayın programıdır. Sürçülisan edersek affola. Ben de ilk kez kamera önündeyim. Tabii biraz heyecanım var. Bunu da izleyicilerimizin mazur görmesini diliyorum. Bugünkü konularımız bir selamlama konuşması ve minik minik konu başlıklarımız var. Önce sizlere bir yetim hikayesine dönen Ünye Akkuş Niksar yolundan bahsedeceğim. Tarihi boyunca Akdeniz'e uzanan İpek Yolu üzerinde bulunan bu yolun bir türlü yapılamaması bölge insanımızı üzmektedir. Siyaset her defasında Akkuş yolu için insanlarımıza söz vermiş olup bir türlü yerine getirememiştir. Bu yolun çevre istimlakı bitirilmiş olup açılması için önünde hiçbir engel bulunmamaktadır. Tokat ili, Niksar ilçesi belediye başkanları, STK'ları bu yolun açılması için en az bizler kadar çaba sarf etmektedir. Hatta denilir ki 1 milyar dolarlık bir ihracat kalemi Ünye Limanı'ndan yapılabilecektir bu yol yapıldığında. Bölgemizin bir siyasi büyüğü var. Numan Kurtulmuş, Genel Başkan Vekili. Ondan çok şey bekledik, çok şey bekliyoruz. İktidar, muhalefet, bütün bölge milletvekilleri bir araya gelerek bu yolun yapımına bir an önce başlanması için emek vermelidir.
Bunun detaylarını ileride sizlerle paylaşacağım. Diğer bir gündemimiz ise Ordu ilinde lisanslı depoculuk. Daha önceki yıllarda Ünye'de bir lisanslı depo açılmış olup denenmiştir. Fakat çok da başarılı olamamıştır. Bölgemizin en önemli geçim kaynağı fındıktır. Fındık iştir, ekmektir, aştır, düğündür, gelecektir. Ve tarıma dayalı bir bölgede olduğumuz için bu ürünümüzün değerlenmesi, değerini bulması yöre insanımız için çok ehemmiyet arz etmektedir. Öyleyse arz fazlasını piyasadan nasıl çekeceğimizi düşünmeliyiz. Hükümetlerimiz yıllara sari olarak alan bazlı desteklemelerle çiftçimizi desteklemeye çalışmaktadır. Fakat yıllardır aynı miktarı vermektedirler ve malum günümüz ekonomik şartlarında bu miktar yeterli gelmemektedir. Diğer yandan artık ürün bazlı destek yapmamız lazım. Çünkü alan bazlı destek arazi sahipleri her zaman işleyen olmuyor. Tapu kendilerinde oluyor fakat tarımı başkaları yapıyor. O yüzden işleyenin emeğini karşılamamız lazım. Ünye ile Fatsa arasında acilen lisanslı bir depo kurulup iyi kurutulmuş, iyi seçilmiş ürünümüzün bu depolarda muhafaza edilerek arz fazlasını piyasadan çekmemiz sağlanmalıdır. Bu konuyu da ileride uzman konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Diğer bir konu başlığımız ise Ünye sahiline yapılan bisiklet yolunda bulunan kent mobilyaları, kedi gözü epey bir gündemi meşgul etmişti. Yanılmıyorsam kedi gözlerinin sökülmesi yönünde bir karar alınmıştı. Sahil yolumuzda yapılan bisiklet yolu ve yeni düzenlemesi kimileri tarafından beğenilmese de kimileri tarafından beğenilmiştir. Ünye'mize bir değer kattığı kesindir. Fakat beton kent mobilyaları seçimi tam bir fiyaskodur. Altınordu sahiline baktığımızda gerçekten çok nitelikli, çok göze hoş gelen beton kent mobilyaları seçilmiş olup ona benzer şekilde ya da ona yakın bir uygulamanın Ünye'de yapılmasını veya Fatsa'da, diğer ilçelerde de olmasını istemekteyiz. Diğer bir konumuza gelince Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü hakkında yapılan eleştiriler birkaç haftadır gündemi meşgul etmekte. Özellikle muhalefet milletvekili Sayın Adıgüzel bu konu üzerinde çok durmaktadır. Şöyle konuya bir baktığımızda en büyük eleştirinin pandemi döneminde yıkılan ve yenisi yapılması gereken, onarımı olması gereken okulların zamanında yetiştirilmemesi, bazı okulların içerisine 8 okulun birden katılması. Efendim diğer bir eleştiri ise il müdür yardımcılarının STK başkanları olup bu konularda kayırmacılık yaptığı yönündedir. STK'ların olması elzemdir. Fakat STK başkanlarının bu makamlara getirilmesi bence yanlış bir uygulamadır. Töhmet altında bırakmaktadır. Bunlara önem verilmesi gerekiyor. Diğer bir konumuz ise memleketimizde yaşanan siyasi, aktüel, güncel olaylarla ilgili olarak yapılacak olan yorumlar, tartışmalar, konu ve konuklarla burada gündemimizde olacaktır. Hizmetle alakalı bölge insanının büyük beklentisi vardır. Şairin dediği gibi, yıkıldığı yolunu bekleyen şehir artık gelsen de bir, gelmesen de bir. Geciken hizmet yaralara merhem olmamaktadır. Biz birlikte ordu olacaksak o zaman birlikte yürümeliyiz. Bazen ben sizlere bu programda ironik hikayeler anlatacağım. Bu hikayeleri ülkemizde de birleştirebilirsiniz. İlçelerimizde de birleştirebilirsiniz. Ben size minik minik notlar vereceğim. Denen odur ki Amerika'nın Oregon eyaletinde Keyser diye bir şehir vardır. Bu şehrin de bir şehril emini vardır. Kendisi dini bütün bir Hristiyan olup İncil'i kendisine rehber edinmiştir. Fakat bu zat-ı muhterem belediye başkanlığının yarı sıra iki tane eczane işletmektedir bu Keyser şehrinde. Bu eczaneler Sezeryan ve Şifanyan'dır. Bu eczanelerin işletilmesi yasal değildir. Fakat artık İncil'de nasıl bir paragraf bulduysa bunu kendisine meşru görmektedir.
Bu tip eleştirileri kendisine yönelten eşi ve dostu, Sayın Başkan, siz artık siyaset yapıyorsunuz, belediye başkanlığı yapıyorsunuz, üstelik eczacı da değilsiniz. Bu tip olaylardan uzak durmanız lazım ikazında bulunduğunda bunun gayet helal bir uygulama ve ticaret olduğunu beyan etmiştir etrafına. İlginçtir tabii. Diğer yandan bu iki eczanenin aşırı miktarda ilaç alacağı olmaktadır devlette. Baktıklarında bu kadar büyük miktarda ilaç almasının da çok mümkün olduğu gözükmemektedir. Amerikan ilaç işlerinin başında olan FDA bir araştırsa bu konuyu, Allah muhafaza ne kadar çok böyle yalan yanlış ilaç yazıldığını görür. Diğer yandan hikaye bu ya. Bu Sezeryen Eczanesi'nin gerçek sahibi eczacı olan muhterem Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Ölüyor. Oğlu da FBI'de çalışıyor Amerika'da. Diyor ki ben böyle alengirli işlere gelemem. Bir dilekçeyle ben diyor bu eczanemin kapatılmasını istiyorum. Amerika'da da eczane sahibi ölse bile 3 yıl ailesi mağdur olmasın diye eczanenin işletim hakkı veriliyor. Hikaye bu ya. 6 ay süreyle bu FBI'de çalışan çocuğun kapatma dilekçesi işleme konulamıyor. Birileri mi devreye giriyor artık, senatörler mi giriyor, meclis üyeleri mi giriyor, nasıl oluyorsa işte bu yüklü miktardaki alacak bir şekilde hallediliyor ve olay kapatılıyor. Bu kardeşlerimize, yani Amerika'daki kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Ya siz İncil'de nasıl bir yer buldunuz kardeşim? Yani bize de anlatın da biz de helal ile haram arasındaki çizgiyi yeniden yorumlayalım. Böyle bir hikaye anlattım ben sizlere. Dediğim gibi bu benim ilk canlı yayınım. Biraz da heyecanlıyım, mazur görün. Böyle ufak ufak, minik minik şehirden, politikadan, siyasetten, bilimden, sanattan, yani elimizden geldiğince yaşamda olan her şeyden bahsetmeye çalışacağız. Zaman zaman siyasetçi konuklarımızı alacağız. Zaman zaman hocalarımızı, eğitimcilerimizi, yani nerede bir gündem, aktüel varsa onları buraya taşımaya çalışacağız. Yani kısacası durumdan sizi haberdar etmeye çalışacağız. İnşallah hep birlikte güzel yayınlara imza atarız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. En kalbi muhabbetlerimle.